Miras. Bir zamanlar küçük bir kasabada yaşayan Ali Dede, herkes tarafından sevilen, adaletli bir insandı. Uzun bir ömrün ardından vefat ettiğinde arkasında küçük bir ev, birkaç dönüm toprak ve bir de hatıralarla dolu sandık bırakmıştı. Ali Dede'nin üç yakını vardı. Oğlu Hasan, kızı Ayşe ve eşi Fatma Nine. Cenaze işleri bittikten sonra hepsi bir araya geldi. Kasabanın bilgili imamı, mirasın nasıl bölüneceğini açıklamak için evlerine geldi. İmam, yumuşak bir sesle şöyle dedi. Evlatlarım, miras taksiminde önce yapılması gerekenler var. Önce Ali Dede'nin cenaze masrafları karşılanır. Sonra varsa borçları ödenir. Ardından onun vasiyeti yerine getirilir. Geri kalanı ise Allah'ın belirlediği şekilde sizlere paylaştırılır. Hepsi merakla dinliyordu. İmam devam etti. Ali Dede'nin vasiyeti yok. Bu yüzden paylar Kur'an'daki gibi yapılacak. Fatma Nine, Allah'ın ona verdiği hak olarak mirasın 1/8'ini alacak. Çünkü çocukları var. Fatma Nine başıyla onayladı. Geri kalan mal ise Hasan ve Ayşe arasında paylaşılacak, dedi imam. Erkek çocuk iki pay, kız çocuk bir pay alır. Böylece ikiniz de hakkınızı almış olacaksınız. Hasan kardeşine sevgiyle baktı. Önemli olan babamızın razı olduğu bir hayat yaşamaktı. Hakkın neyse onu al Ayşe. Ayşe gülümsedi. Ben de babamızın bıraktığı bu düzenin adaletine her zaman hayran kalmışımdır. Miras bu şekilde huzur içinde paylaşıldı. Kimse gönül kırmadı, kimse itiraz etmedi. Çünkü herkes biliyordu ki bu paylaşımı insanlar değil, Allah belirlemişti. Ve o günden sonra kasabada Ali Dede'nin çocukları hem babalarının mirasını hem de onun adalet anlayışını yaşatmaya devam ettiler.